Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Red Ball dört <clears throat> oynayacağız. Hemen e, başlayalım. Bir dakika. Ha. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Red Ball dördümüzü girelim. Bu arada bu videoda size domates top nasıl alınır onu da göstereceğim arkadaşlar. Şurada şu simgeyi de yana alalım. Evet arkadaşlar. Geldi Red Ball simgemiz. Buradan direkt Facebook'a tıklıyorum. Hemen direkt bize zaten şey verdi. Gördüğünüz gibi. Ben hemen girişim arkadaşlar, siz bekleyin. Yani zaten geldi. Evet arkadaşlar geldi. Şimdi giriş yapalım bir. Benim zaten Facebook hesabım var. Takip edebilirsiniz. Videonun sonunda göstereceğim. Ben hadi giriş yapmak bir. Neyse boş ver, ben Red Ball'a gireceğim. E zaten Facebook yüklü ki. Neden böyle yapıyor? Evet şimdi Red Ball dörtte girelim. Ve tamam diyeceğim. Ve sizin için domates topu aldım. Evet, çok basitti almak. Şimdi hemen bakalım hangi toplar kaldı. Bu bölüm üç mükemmel. Yani arkadaşlar neydi? Karanlık fabrikanın hepsini tamamlayınca galiba. Ayın uzak yüzü. Hı, tamam arkadaşlar, diğerleri kolay. Şimdi en son karanlık fabrikada kalmıştım ben. Çıktı. Atlayacağım bir dakika. Neden böyle oldu bilmiyorum. Evet, karanlık fabrikada kalmıştım ben. Hayır ben senin sesinde biraz açayım. Allah, domates topu hiç yakışmadı bence. Seni bir öldürelim. Gel. Neden böyle oyun kasıyor? Daha bir şey yoktu. Biraz. Ya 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 ya. Bir tane vurdu ama bir şey olmaz. Gel lan pislik. İşler oldu. Arkadaşlar sarı olması gerek. Çok önemli. Oo bu ne lan? Güzel gibi. Uy uy ne yapıyorsun? Evet çok güzel bir şey ama yok. Boş ver. Ben Red Ball'ıma devam edelim. Ne oluyor lan? Ya ne biçim saçmalık bu? Hı, saçmalık olmadı.
Ya Rabbim ya. Lazer var. O yıldızı da hemen alacağım. Böyle de bitti. Burada ne olacağı hiç belli olmaz arkadaşlar. Karanlık fabrika pisliklerle dolu. Ters giden bantların gücü adına. Checkpoint aldım. Allahu Allahu Ekber. Oo, elektrik çarptı. Koş. Geliyordu. Yarı ölü. Vay, güzel bir şey. Uy! Bombacı mülayim. Ne yapıyorsun lan? Bombacı mülayim. Şöyle bir gidelim. Abicim ne saçmalık bu. Buraya da geliniyor zaten. Hadi be. Ama video izleyerek arkadaşlar geri kazanabiliriz. Ne kadar gelmişiz? üç bölüm falan. Arkadaşlar reklamımız ben bitecek. Çünkü kısa geliyor. beş dakika mı olmuş? Ulan sansür sansür ya, çok ayıp. Geri zekalılar. Neyse. Evet, çarpıya bastık ve canımız fullendi. otuz dörtten devam. Allah kahretsin. Burada şey var sandım. Bombacı mülayim var. Ne haber bombacı? Lan ne geliyor? <laughs> Lan ne geliyor? Burada lazer mi vardı? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yanlış.
Zıpla. Oradan da zıpla.
Lan bu kadar mıydı lan? Benim yapamadığım iş bu muydu yani? Mükemmel denge vay. Bu kadar mıydı lan bu sefer? Budur. Tır. <laughs> Tır yarışı. Allah'ım ya. It's show time oh.
Balgani.
Bak niye benziyor Allah.
Oo, ne geliyorsunuz lan? Ben sizi şimdi nasıl öldüreyim? Aha böyle. Sen de gel. Sen de şöyle. Ih, ih, tamam.
Aha. Ben bunu hatır.
Demontaj bandı. Ben de bu kısmı hatırlıyorum.
Kaç. Al.
Allah. Anladım şimdi. Checkpoint, checkpoint yok muydu lan burada? Hayır. Huh. İşte checkpoint abicim. Bunlar.
Bombayı geldi. Kaçmaya bölümden. Benim var.
Hadi. Anladım anladım. Üzerinden direkt sekeceğim. Heh, böyle. O da patlayacak. Ben de hasar olacak. Ben de karşı. Ne kadar da malım ya. Kutup yıldızı. Oo, bir dakika arkadaşlar. Videoyu durdurun, bir şeye bakıp geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Devam edeceğim. Hadi be. Bu ne? Aa, çok hızlandı. Bombacı mülayim geliyor. Dokunamadı bile. Tamam, bu çok basit oldu. <laughs> Bir dakika lan bombacı mülayimler. Oy oy Michael Jackson. <laughs>
Ay şimdi aha buradan git.
Burası sese gel çocuklar. <laughs> Ya yine video izleyeceğiz ya.
Yok.
İzleyebiliriz.
Ama
Evet arkadaşlar, çok güzel gidiyoruz.
ben ben onu gel.
Hadi. Evet arkadaşlar, kapatabiliriz.
Bir
Kapatamıyoruz. Kapatamıyoruz. Videoyu sürdür. Evet, otuz yediden devam ediyoruz. Sana bir diyeceğim. Kaçacağım. Diğeri de patlasın. Ovala. Tabi sus lütfen.
lütfen. Bakıyorsun bak.
Dur bir.
Ben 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 lütfen.
Hayır. Dur bir dakika. Ha, şimdi anladım.
Yapacaksın. <laughs> Ya ne alaka ya. Tüm canlarımı bir seviye için harcadım. Tuna! Yeter. Bir de Tuna yeter. Evet. Şu seviyeyi de geçemedik anasını satayım. Eskiden tık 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 geçiyordum lan, ne oldu? İşte bu kadar. Evet bu kadarmış. Vallahi de bu kadar. Ne bakınıyorum lan bombacı.
Kaç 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 kaç.
Ulan bombacı. Sadece bir canım gitti. Buna değer.
O ne? Ben de bilmiyorum.
Bu şey. Daha hızlandırmak için kullanıyor. İşte bu kadar. İki canlı sıyırdık. Devam ediyoruz. Ya ben sporda işim olmaz ya. Manyaklara bak. Östera. Bu bölümde ne yapacağız? Ya bakayım. Seviyeyi hatırladım. Ama abi orada yıldız kaldı. Hemen yeniden basalım. Diye. İşte bu kadar. Canavara değseydim beni öldürürdü, aşağı atardı. Yine mi bu? Yine tuzak.
Lazer gördüm. Oh, bu seni öldürür.
Hem de tek atar. Ay, ellerim titredi ve geçtik. Abicim bu ne? Şimdi seviyeleri geri döneceğim. Canımı fullleyemiyorum. Evet. Galiba kırk beşe kadar ama ben otuz dokuzdan devam ediyorum.
He, çık oraya. He, çık oraya. Zıpla.
Ya Allah Allah.
Zıpla.
Senin ben yapacağın işe. Senin ben yapacağın işe tüküreyim geri zekalı.
Kime? Bana.
Yok, hayır sana değil.
Yeah.
Oy ben seni. Hadi gidelim asansör. Öldürme bizi. Fake atmamız lazım bunu.
Allah da pes adesi.
Görüşürüz bombalı. Aa, ya. Görüşürüz bombalı dedim. Ya Rabbim. Neyse arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna. Yarın Karanlık Fabrikanın boss'unu oynayacağız ve bay bay.